Şimdi sevgili Yavuz'la birlikteyiz. Yavuz Dizdar birçok şeyi yemeyin diyen adam. Halbuki sen öyle demedin.
Hayır, medya onu şöyle abartıyor. Her kanser kanser değildir. Bunları tümörleri kanserle karıştırmayın.
Etin tadını alamadığın köfteler yiyorsun artık. Etin tadı yok.
Onda et yok çünkü. Ya sen ne kadar iyimsersin.
Çünkü hayır. E, değil mi? Et.
Tabii ki.
<laughs> Ya sigara kanser yapar.
<laughs> Olsaydı en azından değildir efendim, böyle değildir. İşte söyleyemiyorsunuz onu. Çünkü
Bir rahatlayın, bir doğal olun, bir keyifli olun.
doğru.
Birçok kötülüğü bir kötülükle örtüyoruz.
Evet. Bu çayın içinde ben size söyleyeyim en azından elli bin çeşit madde vardır.
Niye biz kanseri ölümle bu kadar bağdaştırdık?
Şimdi efendim kanser demeyeyim, tümör olmayan kalmadı. İşte ben meme kanserini atlattım. Bir şey değildi zaten, tümördü. Son derece.
Biri ameliyat yapalım diyor, öbürü ilaçla tedavi edelim diyor.
Şimdi aslına bakarsan çok güzel bir yere temas ettin. Ben bunun kanser olduğunu varsayamıyorum ki. Çünkü çok daha az dozdan çok daha iyi kontrolün sağlanabileceğini biliyorum. Çünkü doz yanıt eğrisi dediğin şey böyle gitmiyor.
Şimdi sevgili Yavuz'la birlikteyiz. Ben Yavuz'u şöyle seviyorum. Hepimiz, hepimiz onu çok seviyoruz. Yani bilgisinden yararlanıyoruz ama sevmek dediğimiz şeyi sen dokunuyorsun.
Canım benim.
Çünkü son zamanlarda çok moda bir laf var ya Yavuz. Bak böyle yapıyorum. Ne bu? Akış.
Akış. Ha.
Akışta. Sen gerçekten benim bu hayatta gördüğüm en akışta insansın. Ve ak- akarken dalgalansan da yine akışa dönmek adına dalgalanıyorsun. Bir dalgalanıyorsun <laughs> ama tekrar da hepimizi bir akıtmak istiyorsun. Bir rahatlayın, bir doğal olun, bir keyifli olun, neşeniz yerine gelsin.
Doğru.
Hani buraya çok hizmet ediyorsun. Öncelikle onun için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Varlığın huzur veriyor. Ki alan çok huzursuz bir alan olmasına rağmen. Çünkü biz boğuştuğumuz şeyle sana geliyoruz ya.
Hı hı.
Sen diyorsun ki boğuşma, boğulmayabilirsin.
Doğru.
<laughs> Çok doğru değil mi?
Çok doğru.
Çok çok teşekkür ediyorum bunun için. Hep de uğurumsun. İlk konuklarım benim uğurum olduğun için hep sen gelirsin. Bugün Yavuz birçok şey soracağım. Özel hayata dair de soracağım ama çünkü senin özel hayatının rengini gizlimiz saklımız.
Seve seve. Gizlimiz saklımız yok. Varsa da söylemeyiz zaten.
<laughs> Ee, Yavuz, e, hep seni genelde tabii ki alanın da olduğu için onkoloji, e, o konuyla da e, alıyorlar.
<laughs>
Bir ara seni yemek içme tavukla çok anıyorlardı, hatırlıyorum.
Doğru.
Yayına gelip şey diyordun. Açelya ben tavuk profesörü <laughs> değilim. Çok gülüyorduk ona da.
Doğru.
E, ama genel olarak senin genel tavrın ilk kitabındaki tavır bence.
Yemezler.
Yemezler.
Doğru. Yemezler, evet.
Yemezleri konuşmak istiyorum ama esas senin hayatta yedirtmemek için bize e, bu kaygın neden? Yavuz Dizdar neden bununla ilgili bir e, aslında iyi niyetli kaygı duyuyor? Ben yanlış da görüyor olabilirim bu arada.
Şimdi yok. Şimdi Yemezler ki ismi aslında e, biraz o anda oluşuverdi.
Hmm.
Ee, yayın evinin sahibi sevgili arkadaşımızla konuyu konuşuyorduk. Ne koyalım, ne şöyle mi olsun falan filan derken yemezler dedim. Aa, hoşlarına gitti. Çünkü kendi içinde bir anlamı da var. Artı ikili anlamı da var. Fakat yemezler başlangıçta bize böyle söylemişsiniz ama bu böyle değilmiş aslında ifade ediyordu benim içinde.
Elbette. Hı hı.
Kitabı yazdığımda bu iki bin on üç yılında oluyor aşağı yukarı. Yani üstünden aslında epey zaman geçti. Arada kitap demode olmadı.
Ve çok kitap geçti.
Başka kitaplar da geldi. Fakat ben oradan aldığım bilgiyi tıbba aktarmaya çalıştım.
Hmm.
Şimdi sorun bu. Esas anlatamadığım kısım da bu. Bu bir yeme içme meselesi değil. Onu model olarak kullandım. Bu akışkan fiziğinin model olarak kullanılması da olabilirdi. Diyorsun ya ara bir, ara bir türbülansa sokmak gerekiyor. Çünkü akışa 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 sonunda monotonlaşmaya başlıyor. Bir parmağını iletiyor, türbülans oluşuyor bir anda.
Ama.
Bir andaki millet kendine geliyor, ne oluyoruz diye. Ama her zaman türbülans yaparsan da o zaman e, ola-, olasılıksızlığını yitirtiyorsun konunun. Benim orada yemezler olarak başladığım hikaye, gıdada bize anlattıkları işte çok iyi steril ettiğimiz için bozulmuyor falan gibi tıbbın, biyolojinin, mikrobiyolojinin santral dogmasına, santral öğretisine tamamen aykırı kavramların aslında olmadığıydı.
Hı hı. Hı.
Sonra baktım adamlar biyolojide çok iyi bir mesafe kat etmişler. Özellikle üretimde kat etmişler.
Değil mi?
Oradan mesela meme fizyolojisinin nasıl çalıştığını anlamaya başladım. İnsanda da. Yani bu meme dediğiniz şey süt verir diye bakıyoruz. Süt verdiği süt nedir diye bakıyoruz. Gıda değildir tabii aslında. E, bileşik olan bir sistemin eksiğini tamamlamak için aslında plasentanın yetmediği yerde doğumdan sonrasında eksik olan kısmı toplamak için yapılan bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Bu yapılan şey de belli bir süre verildikten sonra zaten kesiliyor gibi biyolojik, anlamlandırılmamış, betimlenmiş ama ardında yatan felsefeyi açığa çıkaramamış konulara ben girdim o sayede. Şu an yemezler dediğimde onkoloji konusunda işte her kanser kanser değildir. Bunları, tümörleri kanserle karıştırmayın. Bakın her şey çok değişmiş. Değişen şeyde insan dokusu da değişir. Değişen dokuda çıkan hücrenin ne olduğunu anlayamazsınız. Sizin mesleğe girdiğiniz yirmi yıl öncesinin hücresiyle bugün hücresi aynı değil dememin sağlayan kavramdır bu.
Aynı değil. Hı hı.
Ondan sonrasında soruldukça yanıtlamak gibi bir genel bir yöntem belirledim. Yani proaktif olma. Çünkü sen üstüne gidersen kastına yapıyorlar diyecekler. Sen sorulduğu zaman yanıtla, kimseyi üzmemek adına mutedil davran, ılımlı ol. Yani
Ama yine oranın yüzü oldun. Bir şekilde seni sisteme yaptılar yani. Hani bir dönem ben hatırlıyorum. Yavuz Dizdar birçok şeyi yemeyin diyen adam. Halbuki sen öyle demedin.
hayır, medya onu şöyle abartıyor. Siz aslında makul bir açıklama yapıyorsunuz. Altyazıya bakıyorum yayında.
Hmm.
Ee, kanser yapan, bizi zehirleyen yiyecekler. Bunu seviyorlar. Bu medyanın genel bir hatası.
Hmm.
Çünkü ama onlar reytinge bakıyor. Yani Zehir, hangi yiyecekler zehir saçıyor diye hiç öyle bir şey söylememişim.
Hmm. Hmm.
Zehir lafı bile çıkmamış.
Ya kara liste her zaman reytingli bir şey.
Kara liste reytingli olduğu için onlar da buna doğru çevirmeye çalıştılar.
Reytingi var.
Dolayısıyla bir süre sonra üstüme kalmış olan bir vazifeye dönüştü. Aslında ben başlangıç noktasında, yani siz o kadar şey yapmışsınız ama hani iddialarınızın, bize anlattığınız açıklamaların hani biyolojide böyle bir karşılığı yok, sallamayın. En sonunda çok sevgili arkadaşım bir tanesi o karton kutuları imal eden firmaya telefon etti. Merkeze telefon etti. Ya dedi, bakın bu adam böyle bir şey söylüyor. Burada fırtınalar kopuyor kutu süt konusunda. Siz ne diyorsunuz dedi ve bana dedi. Bunu söyleyen arkadaşım gıda endüstrisinden. Yavuz dedi, yanıt veremiyorlar dedi. Senin dediğini anlamadılar bile adamlar dedi. Ne dediğini anlamadılar dedi. Halbuki bize lisede öğretilmiş Boyle-Mariotte kanunu diye bir basınç kanunu vardır.
Kanunu var, evet.
Basınç kanunun ama ayrılmaz bir bileşeni vardır. Basınç kanunu asal gaz için geçerlidir. Yani gazın reaksiyona girmemesi gerekir.
Hı hı.
Yoksa reaksiyona giren gazla siz basınç kanunu yürütemezsiniz. Burada da biyolojik maddede bana Boyle-Mariotte kanunu, oğlum diyorsun o biyolojik madde, sen bunu et, eti sıkıştırırsan diyorsun, dövülmüş pirzolaya benzer bu.
E,
Aynı şey değil diyorsun. Kendi haline almaz tekrar diyorsun.
yani pirzola değil artık.
Artık pirzola değil o diyorsun.
Artık süt değil o.
Artık süt değildi bu artık diyorsun.
Evet.
Başka bir şeye dönüşüyor ve bunu absorbe ediyor diyorsun. Bunu anladılar mı anlamadılar mı bilmiyorum ama en azından vatandaş anladı bir gariplik olduğunu.
Bir gariplik olduğunu anladı, bir de tetiklendiler. Yani hani şöyle oldu.
Ha, tetiklendiler.
Şöyle düşündü, kurdu kendini. Bu zararlıysa, e, ben bunu hayatımdan yavaş yavaş nasıl çıkarım? Ama işte orada çok büyük bir, e, algı operasyonu var. E, çünkü üretici bunu kestiğin an aslında sen orada kötü çocuk oluyorsun. E, düşünsene bunun üretilmediğini, yapılmadığını. Artık o kadar hayatımızdaki çocuklara veriliyor Yavuz. Yani ufacık çocuklara bu dediğin mamuller veriliyor ama sen aslında bunu derken şunu da diyen bir adamsın. O da çok enteresan. Hiçbir şey bir şeye net bağlı değildir.
Doğru. Doğru.
Ben senin genel...
Herhangi bir şeyin tek bir açıklaması olsaydı en azından değildir efendim, böyle değildir.
Ya sigara kanser yapar.
İşte söyleyemiyorsunuz onu. Çünkü bilimsellikse bilimsellik. Bunu kanıtlamak o kadar zor değil. Ama insanlar bilimde neye bakarsan onu görürsün diye bir kavram var.
Hmm.
Bunu görmekte zorlanıyorlar.
Hmm.
Diyelim ki çayın içinde ne var? Bu çayın içinde ben size söyleyeyim en azından elli bin çeşit madde vardır.
Hmm.
Şimdi hepsine birden bak Yavuz, mümkünatı yok. Bakamazsınız.
Hmm.
Peki ne vardır? Kateşin var mıdır? Bakalım abi. Kateşin grubu sınıf var mıdır? Tein var mıdır? Tein muhtemelen vardır. Zaten çaydan gelir.
Hmm.
E o halde içinde ne vardır sorusunun yanıtını verebilmeniz için aradığınız şeyin ne olduğunu biliyor olmanız lazım.
Hmm.
Şimdi siz bunu bilmiyorsanız eğer o zaman bir şey söyleme şansınız yok.
Hmm.
Hı.
Sigara da aynı şekilde adı çıkmış doksana, imaj seksene.
Ve kız
Bu bir reklam ya da bu bir şey masumlaştırma kesinlikle değil.
değil, değil. Sigara zararlı tabii.
Lakin şöyle bir özelliği var. Siz bunu aa sigara içmiştir. Çünkü bunu bana söyleyen kişi Kanser Savaş Daire Başkanı'ydı.
Hı.
Hiç mi dedi kahvenin önünden geçmemiştir, burnuna sigara kokusu gelmemiştir. Abi dedim yani kahvenin önünden geçerken burnuna gelen sigara kokusuyla eğer akciğer kanseri olacaksak, meme kanseri olacaksak dükkanı kapatalım gidelim.
Hı hı.
Aa bu bu kadar zehirliyse o zaman devlet olarak sen bunu toptan yasaklarsın, sıkıyorsa eğer.
Hı hı. Hı hı.
Ya dene bir bakalım yapabiliyor musun? Dolayısıyla dedim siz dedim bir şeyin üstünü sigara örtüsüyle örtüyorsunuz. İkinci örtü de genetiktir.
Hı.
Çünkü alkole çok bir şey diyemiyorlar, çok içeni yok.
İçeni yok. Bir, tam burada bir şey sormak istiyorum. Çok güzel bir şey söyledin çünkü onu dedin ya, sigara ile örtüyor. Aslında bizler birçok kötülüğü bir kötülükle örtüyoruz.
Evet.
Demek değil ki sigara kanser yapmaz.
Ha değil.
Bu da değil.
Değil.
Yani yapar da değil, yapmaz da değil.
Ama bazı şeylerin değil. Kilit anahtarla açılır. Her anahtar her kilidi açar mı? Açmaz.
Hı hı, hı hı,
O ikisinin birden uyumlu olması lazım. Yani belki kötü bir alışkanlık başka bir alışkanlıkla pekiştirildiği zaman yapıyor.
hı hı. Ya da ya da işte hep diyoruz ya, sen de söyledin, genetiğe sığınılıyor. İşte genetiğinde var, genetiğinde yok.
Ay yok, o, onu lütfen unutsunlar. Bu konu çünkü ciddiye bindi.
Hı hı,
Şimdi birkaç kuşak geçti, ailesinde kanser olmayan kalmadı. Kanser demeyeyim, tümör olmayan kalmadı.
hı hı,
İşte ben meme kanserini atlattım. Bir şey değildi zaten, tümördü, bezeydi.
hı hı,
Şimdi senin bu atlattığın şey bir iki kuşak birleştikten sonra artık öyle bir noktaya geldi ki ailesinde öyle ya da böyle kolonoskopiyle, meme taramasıyla herhangi bir şey saptanmamış kimse kalmadı. Bu demek değildir ki ama bu genetikten oluyor. Alakası yok.
hı hı,
Çünkü hepimiz aynı ortamda yaşıyoruz. Hepimiz aynı havayı, suyu koklamanın ötesinde aynı marketlerden alışveriş yapıyoruz.
hı hı, hı hı, hı hı, hı hı,
Yani benim İstanbul'da doğal bilmem ne yumurtası bulacak diye bir lüksüm yok.
hı hı.
Benim İstanbul'da bulabileceğim en fazla işte yoğurt, birkaç tane yerde bulabileceğim hakiki yoğurt var. Onun bile sayısında azalma söz konusu. Aa, sarımsak, soğan nispeten eyvallah ama lakin diğerlerine baktığınızda işte meyve ise marketten alıyorsunuz. Şeyse marketten alıyorsunuz. Yani hiçbir manavda ben kendi ürünümü Anamur'dan getirtiyorum falan demiyor.
Demiyor.
Onlar da kabzımaldan alıyor.
Tabii tabii. Tabii tabii. Yani zaten direkt bunlarla ilişkisi olduğu da şaibeli kanserin, değil mi?
Şaibeli. İşte kanserin artış artmadığı da şaibeli.
Baktığında. Değil mi?
Evet, şöyle şaibeli. Bakarsanız görürsünüz, biz bakıyoruz.
Hı.
Niye? Çünkü eskisi gibi değil. Bol miktarda mamografimiz var, ultrasonografimiz var, bol miktarda M R'ımız var, B T'miz var, kolonoskopimiz var, bronkoskopimiz var, gastroskopimiz var.
Hı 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 hı.
Yani adamın biri geldi, çok hem de böyle üst düzey yönetici falan bir adam. Check-up'a gittim dedi. Hiç aklıma gelmediği şekilde adama gastroskopi de yapmışlar check-up'ta. Midesinde tümör bulmuşlar. Onu da çıkartmışlar. Adam turp gibi. Arkasından tümörün aa, lenfatiklere bakmışlar. Lenfatiklerin de yirmi tanesinden on iki tanesi falan pozitif çıkmış. Adama bunun üzerine bir de kemoterapi başlamışlar. Adam kemoterapiden de bir şey olmamış adama. Adam geldi şimdi ne yapacağız diyor. E ne yapacağız dedim abi, bir şikayetin yokken bu kadar taramışsın. Dayak yemiyorsun Allah'tan dedim.
Hı
Yani bu da şey ne derler, namuslu çıktı namussuz gibi bir şey. Etkilenmiyorsun sen dedim tedaviden. Bu böyle dedim ama dedim senin sigortan var. Sen özel çalışansın. Üstelik yani senin bulunduğun pozisyonda bu sigorta hepsini kabul eder. Dolayısıyla dedim sen yak şimdi ben bunun kanser olduğunu varsayamıyorum ki. Çünkü kilo kaybı yapmamış. Genel durumunu bozmamış. İştahsızlığı yok. Bu üçü çok önemli. Bize hep klinik olarak anlatıldı bu hikaye. Yani kanser hastalığı dediğin zaman mesela neden yengeçle ilişkilendirmişler diyorsun. Kimsede bir açıklama yok. Geçen haftayı bunu anlamaya çalışarak geçtim. Web sitesine koyduğum yavuz dizdar nokta com'a son üç yazıda bununla ilgili.
hı hı.
Sonuç yani bir tek açıklama var. Eğer bir erkeğin özellikle, kadında da olur, çok zayıflarsa hakikaten böyle, bu göğüs kafesinin şekli ortaya çıkıyor, kemikler bu yengece benziyor.
Hı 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 hı. Evet.
Yani yengecin ortası, yengecin bacakları.
Evet. O zaman mı diyorlar?
O zaman kanser dediler muhtemelen. Yoksa yengeç gelmiş de ayağı işte yapışınca gitmezmiş de inatçıymış da. Ya mitolojisini bile okudum.
Yani yengeç mi kanser yapıyor demişler. Yengece mi benziyor kanser? Ben orayı...
Sembolizmayı kanser eşittir yengeç diye kurmuş.
Hmm,
Yani yengeç ortalıkta her zaman görülebilir bir hayvan değil. Yani dese ki çakal, diyeceğim ki çakalı görme ihtimali daha yüksek. Dese ki kurt daha yüksek diyeceğim. Ama yengeç denizde yaşayan bir canlı. Yunanistan'da bile olsa kıyıda kaç tane yengeç görecek de bunu kanserle ilişkilendirecek? Galen'i de olsun, Hipokrat'ı da, Hipokrat koymuş zaten. Sonuçta anladım ki başka burçlar kuşağına göre insan vücudu diye bir kavram var. Bunlar bize anlatılmadı.
varmış. Evet.
İşte
Tıpta zaten değil mi? Burası çok önemli. Beslenmeyle de ilgili değil mi? Çok eğitim var mı? Tıp eğitimde.
beslenme sıfır efendim. Eğitim yok.
Sıfır değil mi?
Hayır yok.
Yani biz e, beslenme eğitimi alamıyor doktorlar. Almıyorlar.
Almıyoruz.
Almıyorsunuz.
Beslenme eğitim bizde şöyle. Fi tarihinde uzak yolculuklarda, gemi yolculukları, keşifler döneminden bahsediyoruz.
Hı hı hı
Artı savaş dönemlerinin yoksunlukları sırasında bazı maddelerin eksikliklerinin bazı tablolara neden olduğunu bulmuşlar.
hı hı
Oradan işte A vitamini, C vitamini, işte B vitamini, denizcilikte bunlar bulunmuş.
hı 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 hı. Denizcilikte özellikle.
Onun dışında beslenmenin bizde bir kuralı yok. Kural olmadığı zaten nedeniyle bu iş çok fazla tartışmaya açık bir iş.
Hı hı
Yani bilmem ne usulü diyet diyor mesela. Nedir abi diyorsun. Hiç bilmem ne yemeyeceksin ya da sadece et yiyeceksin. Abi sadece et yiyerek yok ki böyle bir dünyada yaşayan, sadece et yiyerek yaşayan bir insanoğlunun yapısına bakıyorsun.
hı hı
En azından diyorsun ki bak güzel kardeşim bu ön dişler diyorsun. Otçul görünüyor besbelli ki diyorsun.
hı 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 hı. Koparıyor tabii.
Koparma üzerine kurulu yani etçil olsaydık Köpek dişlerinin daha uzun olmasını beklerdik ama bu otçul daha çok ve ama çiğneme de var.
Hı Uzun olması lazım.
Yani biraz da geviş, geviş getirenler sınıfından duruyoruz.
Bağırsakta bunun işareti var. Evet.
Yani dolayısıyla diyorsun hani ara bir yol seç. Bunun, o zaman kural yok. Kural olmayınca o zaman diyorsun geleneğe bakacaksın. Annen, anneannen, büyük annen onlar ne pişiriyorsa aynı şekilde yapacaksın. Ha içerik bozuldu mu sorunumuz bu.
Bozuldu. Tabii.
İçerik bozuldu. Yani kuru fasulye pişmeyen kuru fasulye şimdi şıkırt diye pişiyor. Abi nasıl yaptın?
Tavuk.
Tavuk hakeza öyle. Tavuk pişiyor tabii ki yani.
Yani mesela ben onu en çok e, şeyde görüyorum. Bir şey çok baharatlıysa Yavuzcuğum, bir ya da böyle çok tuzluysa, aa diyorum bunun tarihi geçiyor galiba. Yani hani lezzetlendirmeye yönelikse eğer. Şimdi bak etin tadını alamadığın köfteler yiyorsun artık. Etin tadı yok.
Onda et yok çünkü. Ha sen ne kadar iyimsersin.
Çünkü hayır. E, değil mi? Et.
Tabii ki. <laughs> Ha bir de et mi koyacağız içine?
<laughs> Bir de et var değil mi? Doğru, doğru. Ben mesela şeyi de çok merak ediyorum. Onu da sormak istiyorum sana. Şimdi mesela bizi seyreden seyircilerde de ol- olacaktır, olmuştur da. Herhangi bir hastalıkla ilgili bir teşhis konuluyor ve ben gidiyorum doktoruma. Doktorum ona diyor ki şudur, hastalığım budur. Sonra başka doktora gidiyorum. Evet, hastalığım budur diyor. Fakat ikisi de başka metotları öneriyor. Yöntemler ayrı. Burada hasta ne, yani kendi sağduyusuna mı ya da yazı tura mı, ne inanarak hangi yolu izlemeli? Karışık bir soru sordum biliyorum ama biri ameliyat yapalım diyor, öbürü ilaçla tedavi edelim diyor.
Şimdi e, yok soru aslında son derece. Şimdi aslına bakarsan çok güzel bir yere temas ettin. E, ben daha az girişken, girişimsel olan yöntemi öncelikle tercih ederim. Yani birisi derse ki ben bunu ilaçla tedavi ederim. İlaçla tedavi edilmesi basit bir hadise için. Ama bir mide tümörü mesela ben bunu ilaçla tedavi ederim. Eğer alınabiliyorsa alınmasını tercih ederim.
Hmm.
Cerrahi tercih ederim. Akılları karışan kişilerde eğer sıradan bir hastalık durumuysa, ürtiker mesela, döküntüsü var.
Hmm.
Ne yapalım? Biri diyor ki immünoterapi yapalım, öbürü diyor bilmiyorum. En basit olan hangisi ise onunla denemesinde fayda var. Bir hafta on gün dener, geçmediyse diğerine gidersiniz.
Hmm.
Ama daha radikal bir iş söz konusuysa, mide tümörü örneğinde olduğu üzere üçüncü görüşü alsınlar diyebilirim size.
Hmm.
Çünkü e, bazen de insanlar kendi yaptıkları işi ön plana sürerler. Bu genel kuraldır.
Hı hı.
Bir gırtlak tümörü olduğunu varsayın.
Hı hı.
Kulak burun boğazcıya giderseniz gırtlağı alalım diye başlar. Halbuki radyoterapiste giderseniz koruyalım, ışınlayalım der.
Çok önemli burası.
Şimdi hangisi evladır? Tabii ki ışınlamak daha. Niye? Sesini kaybetmez. Yani çok sevgili bir abimiz, büyüğümüz geldi. İşte e, seslendirme sanatçılığı yapıyor. E şimdi siz bunun larinksini parsiyel, kısmi olarak bile alsanız bu ses gitti artık. Rahmetli Savaş Ay mesela.
Savaş var tabii.
Savaş Bey gelmişti. Biz radyoterapi için onu şey yapıyoruz. Çünkü istemiyorum diyor adam.
Hı hı.
Fakat e, bizde de o sırada e, klostrofobim var dedi benim.
Hmm.
Ben dedi çok uzun süre dedi savaş muhabirliği yaptığım için hep dedi Siperlerin arkasında kaldım. Hep dedi böyle çukurların arkasında. O yüzden şu maskeyi yaparken dedi çok rahatsız oluyorum dedi. Bizimkiler lafı yeterince anlatamadıkları için Savaş abi gitti. Sonrasında ama Savaş abi mesela hayatta kaldı. Ses kalitesi gitti. En sonunda bir zaman belki opera oldu. Fakat en, ben size söyleyeyim, Savaş abinin mesela hayatı sonlanması o mevcut şeyle alakalı değildi. Bambaşka bir şeyden gitti.
Hmm.
Yani sorun yaşamadı ama böyle durumları dikkate alarak kişiye en az zarar verecek olan tedavi öncelikli olarak seçilir.
Aslında bunların anlatılması lazım. Neden biliyor musun Yavuz? Şimdi sen anlatırken yani birçok hastalıkla ilişkilendirilmiş hikayelerin belki bunu oyuncular tarafından, belki yazarlar tarafından, belki siz hekimlerin, e, doktorların anıları olarak anlatılması lazım. Çünkü burası aslında e, şey gibi bir filmi izlerken ya bu rolü oynayan aktör ne kadar iyi oynamış dediğinde film biter, aktör kalır ya.
Doğru.
Aktörün yolculuğuyla gider ya seyirci.
Doğru. Doğru.
E, bu anlamda çok kıymetli. Çünkü e, sen o an tek zannediyorsun kendini ama birçok kişi yaşıyor. Ben Yavuz'un polikliniğine çok gidiyorum. Çok da keyif alıyorum. Kendi evrenine bayılıyorum.
Ben de
Seni tebrik etmek istiyorum buradan.
Ben de seni orada görmekten çok büyük mutluluk duyuyorum.
Öğrencilerinle. Ya çok hoşuma gidiyor.
Öğrenciler gelince tabii onlar da şaşırıyorlar. Benim de havam oluyor şekerim, onu da söylemek zorundayım yani. Çünkü aa, aa falan o sekreterler özellikle iblislerin böyle gözleri dört göz, her şeyin gelişini geçişini görürler.
Teşekkür ediyorum. Yani
Seni oradan görürken ondan sonra içeriye doğru gidiyor işte be, bana prim yazıyorsun.
Ya karşılıklı ya çok çok teşekkür ederim. Onları oldum. E, meslek hayatımda en sevdiğim alanları bunlar. Çünkü orada şeyi hissediyorsun. Bizim alanımız zaten gözlem yapmak. Yani bir oyuncunun en büyük materyali gözlemlediği şeyi, hissettiği şeyi aktarabilme becerisidir ya oyunculuk. Ben orada çok şeyi gözlemliyorum ve gelen hastalarda hep şöyle bir şey görüyorum. Seninle ilgili hasta bile demek istemiyorum. Onlar senin böyle e, şey yani nasıl anlatayım, bağın gibi ya, bir bağınız var. Sizin adı, onu betimlemek gerekmiyor işte hasta, doktor. Güzel bir bağ kuruyorsunuz ve orada hep şunu anlıyorum ki ben aslında kanseri biz ölümcül bir şey gibi algılarken sen kanserin ölümcül olmadığını onlara gözümün önünde görüyorum.
Değil. Yok değil. Değil.
Yani çözüm odaklı bakıyorsun. Peki niye biz kanseri ölümle bu kadar bağdaştırdık?
Şimdi efendim ölümcül.
Yani biz nasıl ay- ayrıştırırız kafada, onu sormak istiyorum. Senin o hastalara kurduğun bağı biraz benim YouTube kanalımda biraz seyirciye aktarsana diyorum.
Şimdi efendim birincisi şu. Açelya, insanın ömrünün ne kadar olacağını kimse bilemez.
Hmm.
Sadece yukarısı biliyor.
Hmm.
Kimisi mesela eşim hasta diye geliyor. Üç ay sonra geliyor. Kendi gitmiş, eşi kalmış geriye.
Hmm.
Bu durumları da göz ardı etmeyeceğiz. O zaman baktığın zaman bir kere hastalığın bizim tarafımızdan da ölümcül olarak kabul edilmeye çok yaklaştığını görüyorum. Bu yanlış bir şey.
Hmm.
Yani hastalık doktor tarafından ölümcül olarak kabul edilemez. O zaman çünkü akışına bırak kardeşim, hastayı kurcalamaya gelir. Ama bu algıyı kötüye kullananlar da yok değil. Kötüye kullananların işine gelen kısmı bu, işte senin altı ay ömrün kaldı diyenler var. üç ay ömrün kaldı, sen nerede kaldın, işte sana yanlış yapmışlar. Abi böyle şeyler söylenir mi? Hele meslektaşını zora sokacak şeyler. Ben olsaydım bunu yapmazdım falan. Tam sen olsaydın öyle yapmazdın da sen o değilsin. O da kendi bildiğini okuyor. Kendi bildiğini söylüyor. Hastaya anlatmış, etmiş, işlememiş, yarayamamış olabilir. Olabilir yani, böyle dört dörtlük kesin olacak dediğiniz şeyden yanıt alamadığınızı biliyorsunuz. Nasıl oluyor bilmiyoruz. Bütün hastalar birbirinden farklıdır. O yüzden hastalık yoktur, hasta vardır saptaması iki bin yıllık olmasına rağmen her zaman doğrudur.
Hı hı.
Ama siz eğer doktor olarak ölümcül mantığıyla yaklaşırsanız o zaman zaten kendiniz mesleğinizi sonlandırırsınız.
Hmm.
Bilakis ben bunu nasıl kurtarırım diye bakacaksınız. Ama bazen kurtarmak için gereksiz müdahale ölümcül olabilir.
Hmm.
Sorunumuz o. yüz otuz yıl önce radyasyonu bulmuşlar. Aynı ışını kullanıyoruz, sadece teknoloji farklı. Cep telefonlarının hikayesini düşün. Flip diye şöyle açıp tık diye antenine çıkartanlardan bugün artık süper akıllı hale geldi.
Evet, buralara.
Ne değişti abi? Sinyal aynı. Sinyalde bir değişiklik yok. Radyasyon da aynı.
O zaman e, meslek dallarının yani orada işte hasta, hekim ya da oyuncu, mühendis, öğretmen demek istemiyorum. Aslında bizim frekansımız mı bozuldu ya? Ya bizim o ayarımız mı bozuldu? Çünkü düşünüyorum e, aslında bir insan hekim de olsa, doktor da olsa, bugün mühendis de olsa, öğretmen de olsa frekansı bozulduktan sonra hastayla o bağı kuramıyor. Sen orada mesela daha yalın bir hayatı tercih ediyorsun. Daha böyle sade, daha e, yani ben bu suratın diye demiyorum ama bunun birçok insana feyz olması, kendi alanlarında feyz olması adına. Yani sen bunu bilerek mi seçiyorsun?
Evet, bilinçli tercih, orası doğru.
Hı
Diğer türlü yapamama beceriksizliğimi de işin içine katayım. Yani ben de kendimi böyle businessman olarak hayal etmiştim ama kesinlikle hayal tıptan kazanılmış parayla değildi. Ben business yapmaya çalıştım bir ara. Sonra baktım ben bu işin adamı değilim. Batıyorum zaten. Hala şirketim var benim.
hı hı
Ama bir, bir arkadaşım, onun kendisi ortak olarak bildiğim kardeşim gibi arkadaşım. O ne yaparsa yapıyor. Ar- şey yapmam, sormam bile.
hı
Ama business işini beceremediğimi anladıktan sonra çok rahat ettim.
Bu işten para kazanmak mümkün fakat hastayı üzmeden, kırmadan kazanmak kolay bir şey değil. Yani çok büyük paralar kazanmış doktor muhtemel mutlaka bir şekilde bir hasta... Çünkü şöyle düşün, çok iyi bir cerrah olduğunu düşün.
Evet.
Ben gelmişim sana, param var, veriyorum parayı, diyorsun ki Yavuz Bey beş milyon liraya bu yaparım. Ay bari buyurun. Öbürü geliyor diyor ki benim param yok diyor. Sen de cerrah olarak dersen ki ben seninle uğraşmam kardeşim, başka kapıya. O zaman misyonunu yerine getirmemiş oluyorsun. Dolayısıyla toplamda ortalamada baktığında senin kazanabileceğin para yine belli.
Hı hı. Hı hı. İşte diyorum ya.
Eğer hepsi beş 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 gidecekse o zaman sende hata olmaya başlıyor. Artı rutini tekrarlamaya döndüğün için çok para kazanıyorsun ama mesleği ileri götüremiyor dediğin gibi arkanda da seni takip edebilecek bir cerrah kitlesi ya da neyse radyasyon onkoloğu kitlesi oluşturamıyorsun.
Hı hı.
Ben de mesela esas sorunlardan bir tanesi bu. Yapılanın hatalı olduğunu biliyorum. Verilen dozların aşırı yüksek olduğunu biliyorum. Çok daha az dozdan çok daha iyi kontrolün sağlanabileceğini biliyorum. Çünkü doz yanıt eğrisi dediğin şey böyle gitmiyor. Böyle gidiyor, sonra düz çizmeye başlıyor.
Hmm.
Düz çizmeyin çok üstüne kadar biz dozu çıkartıyoruz. Hasta yanıyor. Halbuki ortada bir yerde kesseniz de aynı sonuç. Artı tabii derim.
Hastaya da bir iş düşecek çünkü o zaman. İyileşme işi düşecek.
Evet. Arada fırsat tanıyorsun.
Şimdi arınma işi düşüyor.
Evet. Arada fırsat tanıyorsun hastaya.
Evet.
Bu kadar yüksek doz vermeye gerek yok. Ben bunları anladıktan sonra bir tek şeyim kaldı. Bunu anlatabileceğim meslektaşlar gerekiyor.
Meslek.
Onların ama böyle bir şey dinlemek gibi bir şeyleri yok. Çünkü rutini uygulamak, konvansiyoneli takip etmek, ana akımdan ayrılmamak, türbülansa girmemek.
Daha kolay.
Hani diyorsun ya suyu karıştırıyorsun ara bir. O onlar için en konforlu alan. Yani kendi halinde işte dere akıyor, biz de onunla birlikte akıyoruz. Yani ne karıştırıyorsun şimdi işi?
Hı hı.
Ama öyle olmayacak tabii. Çünkü bize böyle öğretilmedi. Yani doğru bildiğiniz yoldan dönmeyeceksiniz. Bu eninde sonunda anlatacağım.
Sen de bunu çok güzel yapıyorsun. Zaten bence bizlere de artık çok iş düşüyor. Yani her türlü ilişkiyi kuran, sana da yani bana da. Kimle ne ilişki kuruyorsan, hangi profesyonelle ilişki kuruyorsan bunu gerçekten bu bağı kurup kuramadığını görebilmek biraz kişiye de düşüyor. O yüzden de sanırım burada biraz sakinlik, sadelik ve hani gerçekten hissedebilecek kadar aklını çok, yani sadece akılla, mantıkla değil de hem biraz o hem biraz bu, böyle biraz çorba yapmak gerekiyor.
Valla Açelya'cığım ben şunu gördüm. Bir şeyi paraya endeksleyip götürürsen aklın dumura uğruyor.
Hmm, net.
Net. Net. Hiç bugüne kadar şey yapmadım. Eğer bir şeyi böyle çok böyle acayip yayına endekslersen yine aklın dumura uğruyor.
Aklı dumura uğratmamak gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum.
Diyelim.
Sonra da bir yayın daha seninle yapacağım. Orada biraz daha böyle yemekler, hayat, hava, su konuşsak.
Olur.
Olur mu?
Seve seve.
Tamam.